Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde basit bir elektrik devresinde DC motorun yönünü değiştirmeyi öğreneceğiz. Bunu da sürgülü anahtar yardımıyla yapacağız. Şimdi Tinkercad'i açalım. Devre kısmından circuit kısmına tıklayıp yeni devre oluştur diyoruz. Açılan sayfada şöyle sürgülü anahtarımızı alıyoruz. İki tane alıyoruz sürgülü anahtardan. Biraz da büyütelim. Hemen 9 voltluk pilimizi alalım. Bir de DC motor alıyoruz. Şimdi bunların yönünü ayarlayıp devre bağlantısına geçelim. Şöyle 9 voltluk pilimizi bu şekilde yerleştirdik. Sürgülü anahtarlarımızın da yönünü değiştirelim. Yönünü değiştirmek için biliyorsunuz buradan da yapabiliyoruz ya da klavyede bulunan R harfine bastığımız zaman bunları istediğimiz yönde çevirebiliyoruz. Evet, ilk olarak 9 voltluk pilimizden pilin eksi kısmından bir kablo alıp terminal 1 kısmına, sürgülü anahtarın terminal 1 veya 2'sine bağlıyoruz şu şekilde. Burada 2'ye bağladım. Aynı işlemi diğer sürgülü anahtar için de yapıyoruz. Eksi kısmından aldığımız için kablonun rengini siyah olarak ayarlıyorum. Artı kısmından gelen kabloyu da diğer terminal kısmına bağlıyoruz. Bu da terminal 1'e bu şekilde bağlanıyor. Kablonun rengini değiştireyim. Kırmızı yapalım. Bu da artıdan gelen kablomuz. Aynı şekilde diğer anahtara da aynı işlemi uyguluyorum. Terminal 1 kısmına bir kablo çektim. Şimdi motorumuzdan da biliyorsunuz terminal 1 ve 2 var. Onları da buradaki orta kısma bağlayacağız. Terminal 2'den gelen kısmı ikinci sürgünün orta kısmına bağladım. Bunu farklı bir renk verebiliriz.
Terminal 1'den de diğer sürgülü anahtarın orta kısmına bağlamış oluyoruz. Evet, şimdi simülasyonu başlattığımızda her bir sürgülü anahtarda farklı yönde dönecek motorumuz. Biraz daha yakınlaştırayım ve beraber bakalım. Simülasyonu başlatalım. Ve birinci sürgülü anahtarımı açtığım zaman bakın saat yönünün tersine dönüyor. Eksi 17.568 RPM şeklinde dönüş yönünü gösteriyor. Şimdi bu sürgülü anahtarı kapatıp diğer sürgülü anahtarı açtığımızda bu defa saat yönünde dönecektir. Evet, bu sefer saat yönünde dönüş sağlamış oluyoruz. Yani sürgülü anahtarla biz motorun dönüş yönünü kontrol etmiş oluyoruz. Burada sola dönerken burada sağa doğru dönüyor. Çünkü buradan gelen akım, elektrik akımı bu şekilde bu kablo üzerinden motora giriyor ve motor bu yönde döndükten sonra akım tekrar buradan geri geliyor. Şuradan geri dönüyor pile. Bunda da tam tersi oluyor. Buradan gelen elektrik akımı motordan tekrar pile geri dönüş sağlamış oluyor. Evet, bu dersimizde sürgülü anahtarla motorun dönüş yönünü kontrol etmeyi öğrendik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.